Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Perşembe pazarından herkese sevgi saygılar sunuyorum efendim. Şöyle göstereyim. Burada hercailerimiz var. Sanki bizi küsmüşler gibi yönlerine çevirmişler. Allah'ım yarabbim. Şöyle bakayım. Şu turuncunun güzelliğine, muhteşem muhteşem. Burada lilyum var, sarısı. Burada antaryum büyük boy var. Şöyle şunun güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem. Burada guzmanya fuşyası var. Şurada yukalarımız var. Burada kokinamız var. Şöyle göstereyim efendim. Burada tekrar kalanşolarımız, paskalyalarımız var. Şu koyu pembesi, açık pembesi. Şöyle renklerimiz var. Burada tül çiçeklerimiz var efendim. Burada lilyumun beyazı var. Mis kokuludur. Burada on bir ay ithallerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Burada aslan ağzılarımız var. Burada kasım patalarımız var. Renk belli değil. Burada mavişlerimizin, ithal mavişlerimizin beyazları var efendim. Burada ithal siklamenlerimiz var. Şöyle göstereyim. Şöyle. Burada ithal kılıçlarımız var. Maşallah. Şöyle göstereyim efendim. Burada da araka salon çamımız var. Burada benjaminimiz var. Burada da krizantin ithallerimiz var efendim. Şöyle göstereyim. Burada kalanşolarımız var. Şöyle koyu pembe, beyaz, sarı, turuncu. Şöyle göstereyim efendim. Turuncu. Bunlar renk belli olanlar. Şu kırmızı. Şöyle göstereyim. Bunlar yerli kokan karanfiller. Eski zaman annelerimizin, annelerimizin karanfilleri sarkanlar balkonlardan. Bunlar gül begonya, turuncusu, sarısı. Şöyle göstereyim. Şu renge bayılıyorum. Allah'ım muhteşem. Şunlar kırmızı. Şurada da margarita'nın ikilisi büyük boyu var efendim. Burada da antaryumumuz var efendim. Burada e, salon çamlarımız var. Yılbaşı çamlarımız var efendim. Burada konsetya'nın turuncusu var. Kırmızısı var. Burada guzmanyalarımız var. Orta boylarımız, frezyalarımız var efendim. Şöyle göstereyim. Burada Hüsnü Yusuflarımız var. Para çiçeğimiz var. Şöyle göstereyim. Biberiyemiz var. Küba kekiğimiz var. Kurdelemiz var. Yaprağı güzelimiz var. Şurada bir tane küçük hanım kalmış. Şöyle şurada biraz deform olmuş. Burada ithal e, dikenler taşlarımız var. Ya çiçeği de iridir. Dikeni de iridir. Şunlar yerlileri. Şöyle göstereyim efendim. Burada Dracaena salon bitkimiz var. Tropin o küçük boyu var. Spatelerimizin küçük boyu var. Krotonumuz var.
Kamelyamızın orta boyu var. Pembe kavuçuğumuz var. Şöyle göstereyim. Alacalısı var. Iris'in büyük boyu var. Kahve çiçeklerimiz var. Şurada arakanın orta boyu var. Şöyle göstereyim efendim. Burada melek kanatlarımız var. Burada pembesi var. Burada açelyamız var. Ee, açelyalarımız elli. Fiyat söylemişler. Şu anda aklıma geldi. Ee, begonyalarımız otuz beş. Şöyle göstereyim efendim. Şamadalarımız kırk beş. Şu boylarımız. Şöyle göstereyim. Bu yüz kırk. Büyük boylar yüz yetmiş. E, antaryumlar. Orkidelerimiz like'larımka iki yüz otuz. Şöyle dikey yazan like'larımka iki yüz otuz. Diğer çift dallar iki yüz. Şöyle göstereyim. Şurada da var. Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle göstereyim. Şunun muhteşem rengini. Allah'ım muhteşem. Bayılıyorum yani, bayılıyorum. Şunun güzelliğini. Şöyle göstereyim efendim. Şöyle. Burada da e, yani kusura bakmayın hepsinin ismini ezberleyemiyorum. Çünkü devamlı sürekli değişiyor. E, şöyle göstereyim şunun ismini. Şöyle. Bunlar e, yüz on lira arkadaşlar. Buradaki tek dallarımız yüz altmış. Şöyle göstereyim. yüz kırk şu. Şu yüz yetmiş büyük boy olan. Menekşelerimiz, e, şu andaki menekşelerimiz otuz lira. Hani sonraki gelecek olanlara bir şey diyemem. Bu ithal gardenyamız. Şöyle göstereyim efendim. Şöyle. Hepsi tomurcukta. Şöyle. Bunlar yüz on lira. Kopleramız var elli beş. Maçulatamız şu boy elli. Bunun bir tık büyüğü var elli beş. Deve tabanlarımız bu çiftli olanlar yüz elli. Şunlar seksen beş efendim. Şöyle göstereyim. Zamiyamız fiyat değişmezse bu aldığım bu yüz yirmi. Çünkü biz aldığımız için fiyatlar sürekli değiştiği için ben size sürekli şu fiyat diyemiyorum. Karanfillerimiz kokuludur otuz. Şans çiçeklerimiz yirmi beş. Sukulentlerimiz yirmi. Şöyle göstereyim.
Kusura bakmayın, ben sürekli yorgun oluyorum. Sabah erken kalkıyorum, akşam erken yatıyorum. Bütün bunları indiriyorum, kaldırıyorum, döşüyorum derken. Yani kusura bakmayın, herkese dönemiyorum. Çoğunu sabah dönmeye çalışıyorum. Şöyle sardunyalarımız var. otuz beş. Normal sardunyalarımız. Gül sardunyalarımız daha henüz e, maalesef şey olmadı herhalde. Şimdi açmadıkları için karıştırıyor olabiliyoruz. Kusura bakmayın, şöyle göstereyim bodrum papatyalarımızı. Burada e, büyük devasa spatılarımız var. Şöyle göstereyim. Şurada da kavuçuğumuz var. Klasik kavuçuğumuz seksen beş. Devasa olanlar iki yüz elli. Şöyle göstereyim. Sümbüllerimiz yirmi. Şöyle göstereyim. Burada da bunlar da yirmi. Fiyat değişmezse şu andaki fiyatlarımız bunlar. Şöyle göstereyim. Burada kumkatlarımız var. Şöyle göstereyim. Bol meyvelidir yüz on. Normal güllerimiz otuz beş. Şöyle göstereyim. Şurada yedi oranı var. Şöyle göstereyim efendim. Bunlar sihirbaz. Sihirbaz güllerimiz altmış. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bunlar altmış. Burası sihirbaz. Şöyle. Limon çamlarımızı geçen gün sormuşlardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar altmış. altmış beş santim civarı altmış. yüz yüz on santim civarı yüz on. Bu yüz kırk santim civarı olan iki yüz yirmi beş olur efendim. Bu büyük fırçamız şöyle yetmiş. Bu en az beş altı yıllık vardır. Şöyle uzaktan çekeyim. Gövdesi kalınlığından bellidir zaten. Bunlar otuz beş. Şöyle göstereyim. Yaseminlerimiz altmış. Yıldız Yasemin, Full Yasemin, Hanımeli altmış. Arap Yaseminimiz şöyle göstereyim. Bunlar doksan. Lambedilerimiz, cennet bambularımız doksan. Büyük saksıdır, büyük boydur. Şöyle şey göstereyim. Tesbihlerimiz askıda kırk beş. Şöyle göstereyim. Bunlar yüz otuz. Ee, Hint sarmaşığımız yüz elli. Tesbihlerimiz kırk beş. Fidanlar değişiyor. altmış ile yüz elli arasında türüne göre değişiyor. Şu anda pazar duamız okunuyor. Ben size şimdi sergimden herkese sevgiler, saygılar diliyorum efendim. Öpüyorum hepinizi. Hürmetler. Hoşça kalın.